Emzirme döneminde sağlıklı besleniyorum. on birinci gün klasik kahvaltımı hazırlıyorum ama klasik olmasından sıkıldığım için biraz daha şekil katıyorum diyebilirim. Bir salatalık, bir kapya biber, bir charleston biber, iki tane tam buğday ekmeğinin üzerine birer tatlı kaşığı labnemi sürüyorum.
Ardından
Ardından ikişer yumurtadan kendime çırpılmış yumurta hazırlıyorum.
ve yarı
Yarı yarıya hazırladığım ekmeklerimin üzerine koyuyorum. Böyle ekmek üstü hazırlayınca daha farklı ve keyifliymiş gibi geliyor. Çörek otumu da serpiyorum. Bir tane daha kuru incirimi ekliyorum ve kahvaltımı bu şekilde ediyorum. Günlük kardiyomu görmüş bulunmaktasınız. Bebekle evde en az beş bin adımım var.
çok güzel iki kişilik ve iki günlük bir tarif yapıyoruz birlikte. Öncelikle salatamı hazırlıyorum. Maydanoz, kıvırcık biberler ve salatalıklar. İçine hardal eklemeyi çok seviyorum. Bir yandan da bir paket tam buğday makarnamı haşlıyorum.
Sonrasında haşlanmış olan tam buğday makarnama iki kutu ton balığı ekliyorum. Bu büyük gramajlı olanlardan, ona dikkat edin.
Bir
Kutu konserve garnitürümü ekliyorum ve
makarnamdan üç büyük kaşık ekliyorum. Yanında bolca salatayla yiyorum. Gün içerisinde ara öğün yapmaya fırsatım olmamıştı. Kaydetmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.